Günaydın ve günlük piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz.
Coinbase, Coinbase Kart'ın Apple ve Google Pay'de kullanılabileceğini açıkladı. Intel CEO'suna göre mevcut küresel çip kıtlığı bir süre daha devam edecek. Büyük sorunların gerçek çözümlerine kavuşması yıllar alacak. Ekonomik aktivitelerin tekrar açılmasıyla ABD, Avrupa ve Çin'in talebinin artma ihtimali ham petrol fiyatlarını yukarı taşıdı. ABD vadeli işlemler 68,72 dolara yaklaştı. Sterlin son seansta dolara karşı %0,4 düştü. Ultimate Oscillator pozitif sinyal veriyor. Avro dolar paritesi son seansta yana hareket gösterdi. Ultimate Oscillator pozitif sinyal veriyor. Avustralya doları ABD doları paritesi son seansta %0,2 yükseldi. MACD negatif sinyal veriyor. Dolar yen fiyatı son seansta pek değişim göstermedi. CCI negatif sinyal veriyor. Japonya yabancı tahvil yatırımı 23.50 GMT'de, Avustralya gayri safi yurt içi hasıla 01.30 GMT'de, ABD Fed bej defter 18.00 GMT'de yayınlanacak. ABD MBA mortgage başvuruları 11.00 GMT'de, Avustralya AIG İnşaat Performans Endeksi 22.30 GMT'de, Birleşik Krallık 10 yıllık tahvil müzayedesi 10.30 GMT'de yayınlanacak.
Umuyoruz ki bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Öncelikle verimli bir ticari gün dileriz. Yarın sabah son dakika haberler için ve finansal etkinlikler için giriş yaptığınızdan emin olun.